Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 7. sınıf Fen Bilimleri Master Soru Bankası'ndan Galaksi ve Evreni çözeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Fen olarak hemen birinci sorumuzla şöyle başlayalım. Şöyle alayım. Aynen, burada da zaten çözüm yazıyor. <clears throat> Ebru öğretmen cam şişe, esnek balon, kırmızı balon, sirke, karbonat ile aşağıdaki deney aşamaları sırasıyla gerçekleştiriyor. Birinci aşama, esnek balon üzerinde kırmızı kalem ile yuvarlak şekilde çiziyor ve esnek balon içerisinde karbonat koyuyor. İkinci aşama, cam şişesine sirke koyuyor ve esnek balonun içerisinde karbonat sirkeyi dökülmesini sağlayacak şekilde balonu şişenin ağzına sabitliyor demiş. Bu burada gördüğün şekilde, evet. Bakın içinde şeyler var. Sonra koyuyor sirkeyi, sonra da şişiyormuş. Tamam. Gözlem, şişe içerisinde sirke karbonat etkileşim sonucu ortaya çıkan köpük sonucu oluşan gaz ile balon yavaş yavaş şekildeki gibi şişmeye başlıyor. Tamam. Yapılan deney aşamalarının gözlemlerine göre hangisi doğru olur? Bakın buna bakalım. Balon evre bak okuyalım. Bu deney Big Bang büyük patlaması teorisi gibi evrenin genişleme süreci benzetilebilir. Evet, bak burada evreni süreci görüyoruz. Dolayısıyla bu, evet bakın burada çünkü büyüyor ve patlayabilir. Bu gösterilebilir buradaki sonuca da göre. İkincisi de doğruymuş. Bakalım yine balon üzerindeki kırmızı yuvarlak şekilleri gök cisimleri, balon ise evreni temsil ediyorsa bu deney sonucu evrendeki gök cisimleri evrenin gelişme sonucu geri, aynen bak. Balon kırmızı yuvarlaksa kırmızı yuvarlak gök cisimlerine bak, bunlar gök cisimleri, şunlar kırmızıları. Balon ise evreni. Bak balon şiştikçe evrenler de birbirinden uzaklaşıyor demek ki aynen birbirinden uzaklaştığı açıklama, bu da doğru. Üçüncüsü de doğru olabilirmiş buraya göre. Bakalım. Sirke karbonat karışması balonun şişmesi etkisi tetiğiydi. Bu deney büyük patlama evreni genişletme etkisine benzer. Zaten genişletme 2'de de söyledik, bu da doğru D. Zaten çözümü yazıyordu. Bu yaptık bunu. 2'deyiz arkadaşlar. Dünyamızın yer aldığı Samanyolu galaksisiyle yapılan bir araştırma aşağıdaki sayısal bilgiler bulunmuştur. Sayısal demiş arkadaşlar, yani veri. Yani 1000, 10.000 öyle. Samanyolu galaksisinin çapı yaklaşık 100.000 ışık yılıdır. Işık yılı ne demekti arkadaşlar? Uzayda bir yıl aldı. Yılı dedi arkadaşlar zaman he. Yani şey, pardon, zaman değil işte, zaman değil. Bu bir mesela kilometre gibi, yani kilometre değil de mesela uzayla işte ne bileyim dünya ile ayın arası gibi. Bunu kilometre değil ışık yılı ile ifade ediyoruz. Galaksinin merkezinde Sagittarius bundan sonra A isimli bir kara delik varmış. Bu kara deliğin dünya uzaklığı yaklaşık 26.000 ışık yılıymış. Tamam, anladık. Galaksinin merkezinde tamam. Samanyolu galaksisi yaklaşık olarak 100 milyar yıldız bulunmaktadır. Tamam, bizim galaksimizde 100 milyar yıldız bulunuyormuş. Güneşimizin galaksinin etrafında dönüşü 225 milyon yılda tamamlıyormuş. Tamam, anladık. İçerisinde 100 milyar ile 3.2 trilyon arası gezegen bulunduğu tahmin ediliyor. Tamam. Verilen bilgiyle incelediği aşağıda hangisi olacak? Bakın bu tabloya göre sadece arkadaşlar. Ona göre ona dikkat edelim. Soruların özelliği de bu zaten. Galaksimiz kütlesi güneş kütlesi 700 milyar katıdır.
Bakın burada öyle bir bilgi söylemiyor. Bu gidiyor, yanlış. Samanyolu galaksisi dışında dünyadan büyük gezegenler de yer almaktadır. Bakalım. Çapını demiş burada. Burada yine öyle bir şey dememiş. Bu da yanlış. Sirius A dünya en uzak kara deliktir. Bakın şeyini demiş. Ne kadar uzakta olduğunu demiş. Ama en uzak demiş. Belki daha uzak var. Bu da yanlış. Samanyolu galaksisi içinde yıldızlar, gezegenler yer alır demiş. Burada zaten yıldız, bak yıldız bulunmaktadır ve gezegen. <clears throat> Bakın burada da işte burada da yani bakın arası gezegen bulunuyormuş. Bak bu yıldıza gezegen bulunur demiş. Doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Evet arkadaşlar, 3. sorumuza devam ediyoruz. Evren özellikleri yapısı ilgili yapılan araştırma sonucu aşağıdaki modelleme hazırlanıyor. Bu modelde gösterilen yapılar büyüklükleri dikkate alınarak bu yapıların gerçek değerleri olmadan temsili olarak gösteriler yapılıyormuş. Mesela aynen tamam. Yani ne demiş? Gerçek olmadan temsili olarak gösteriyormuş. Tamam. Ayrıca bu yapılar aşağıda belirtilen renkler ve harfler yardımıyla gösteriliyormuş. Bakın bunlar renkler ve harfler yardımıyla, mesela bu griymiş ve K ile gösteriliyormuş. Tamam, bunun gibi mesela bunlar da var. Tamam. Hazırlanan model incelendiğinde yorumlanan hangisi doğrudur demiş. Neyle gösteren gök cismi dünya ise, yani bu <laughs> dünya ise demiş. Tamam. P ile gösterilen Andromeda galaksisi olabilir demiş. Yani bu da Andromeda demiş. Bakalım buraya arkadaşlar. Ne yani <clears throat> şuradaki dünya demiş. Mavi de Andromeda galaksisi demiş arkadaşlar. Bu olabilir demiş. Burada arkadaşlar bu olabilir, evet. Diğer bu bizim galaksimiz. Bu evren zaten. Bu da diğer galaksi olabilir. Yani şu da diğer galaksi. O da P falan, aynen. R değil ha, P. Yanlış demiş. Yani X de olur da neyse bu olur. K ile gösteren yapı evren yaklaşık 4 milyon yıl önce modelde bulunan K ile yapı, bu neymiş? Evrenmiş. Tamam, bunu evren diyormuş bu. Yaklaşık 4 milyon yıl önce modelde bulunan LPR yapıları birbirine daha yakındır diyebiliriz. LPR demiş. L yani yeşil, P sarı ve R. Ve R. R de bu arasındaki birbirine daha yakındır diyebiliriz demiş. Hayır, bunlar büyük bir sürü şey var burada. Kaç bin ışık yılı var arkadaşlar. Burada öyle de orada öyle değil. Bu yanlıştır. 3'e bakalım arkadaşlar. <clears throat> Bu modelde bulunan temsili yapıların evrende bulunma sayıları arasında LMN ilişkisi vardır. Evrende bulunma sayıları demiş. L, M, N.
L hangisi? L bu. Yani bizim galaksi. L, M ne? M hangisi? M. Bunda da alakası yok arkadaşlar. Yalnız A cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar bu LPR yapılar birbirine eşittir demiş ya. Bu aslında doğru bak. Bu L, bu P, bu da R. Bunlar <laughs> 4 milyon yıl önce bunlar birbirine daha yakındır. Aynen böyle diyebiliriz. Çünkü galaksi arası ya. Onlar yakın olabilir. Yani B oluyor. Yanlış, A değil B. Geçelim <clears throat> dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuza devam edelim arkadaşlar. Verilen bilgilerin cevabını bulamıyoruz. Buradakiler cevabını bulamayız. 2008 yılında Cenevre yakınlarında Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'nde evrenin oluşma anının olduğu büyük patlamanın laboratuvar ortamının inceleme süresi başladı. 2008 yılındaki Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'nde Big yani büyük patlamanın incelemesi başlamış burada. Anlaşıldı. Evrenin nasıl meydana geldiğini gözlemleyebilmek için binlerce bilim insanı yerin 100 metre altında 27 kilometrelik dairenin bir tünel inşa ederek 100 yılın deneyi adlı altında bir proje imza atmaya başardı. Verilen bilgilere göre hangi cevabı? Evrenin başlangıcı ile ilgili elde edilen bilgiler nelerdir demiş. Bakın elde edilen bilgiler 100 yılın deneyi adlı şey, evren nasıl meydana geliyor? Bir yerin 100 metre altındaki 20 kilometre tünel inşa etmiş. Bilgi, aynen burada bilgi vermiş. Burada projenin başladığı söylemiş. Burada imza atılmış. Yani burada nerede olduğunu falan. Bu olmaz. Cevabını bulamayız bu. Yani bu vere bulamayız. Gerçekleşen bu deneyde hangi ülkeler bilim insanları görev almaktadır? Bunda yazmıyor öyle bir şey. Yüzyılın deneyi olarak ifade edilen çalışmanın amacı nedir? Yüzyılın deneyi. Çalışmanın amacı arkadaşlar evrenin nasıl meydana gözlenmek için gözlemleyebilmek için bunun cevabı var. 2 ve 3'ün cevabı yok. Cevabımız C seçeneği oluyor arkadaşlar. 5. sorumuza devam edelim. İlk kara delik fotoğrafı Messier 87 M87 galaksisinin merkezinde bulunan ve Güneş'e 6,5 milyar katı kütlesine sahip süper kütleli kara deliğin olay ufkuna aittir. Verilen bu bilginin yararlanarak aşağı hangisi yapabiliriz demiş. Kara deliğin fotoğrafı demiş ve Güneş 6,5 milyar kütle katı Güneş'ten 6,5 milyar büyükmüş bu kara delikmiş. Ve ne demiş? Sahip kütleli kara deliğin olay ufkuna, bunun olay ufkusuymuş. Tüm kara delik olay ufukları gözlemlenebilir. Burada tümü dememiş. Sadece ilk kara deliği göstermiş. Bu yanlış. Her galaksinin merkezinde süper kütleli kara delikler yer alır. Öyle de dememiş. Sadece güneşin orada. Galaksi kendi buraya okuyalım. M87 galaksisinde yer alan kara delikler her koşulda gözlenebilir. Galaksiler kendi içinde yer alan kara deliklerden daha büyük kütleye sahiptir.
Kendi içinde yer alan kara deliklerden demiş. Burada arkadaşlar C şıkkı diyebiliriz. Çünkü galaksi kendi için yer aldığı daha büyük kütleye sahiptir. Bakın güneşten daha büyük bir kütle, 6,5 milyar kütleye sahipmiş. Cevap C. 6. Sorumuzda devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Evrende bulunan bazı yapılan temsili ölçeksiz büyüklüğü grafik verilmiştir. Şimdi mesela K yapısının büyüklüğü bu kadar, L bu kadar, M bu kadar, N bu kadar. Verilen grafik inceleme yorumlardan hangi doğru olduğu söylüyor. L yapısı Samanyolu galaksisi ise bu Samanyolu, S'ye dedim. M yapısı Güneş sistemidir demiş. M yapısı Güneş. Hiç arkadaşlar Samanyolu Güneş sisteminden küçük olabilir mi? Hayır. Bakın büyüklüklü daha büyük M olması lazım. Hiç Güneş sistemi Samanyolu'ndan daha büyük olamaz arkadaşlar. Bu doğru olduğu söylenemez. B'ye bakalım. N yapısı içerisinde çok sayıda K yapısı yer almaktadır. N yapısının içerisinde çok sayıda K yapısı içermektedir. Bu doğru oldu. Bu dursun. <clears throat> K yapısı Sombre galaksisi ise bu Sombre'ymiş. Sombre. Tamam mı? Galaksi ise N yapısı kesinlikle Jüpiter olamaz demiş. Bu kesinlikle Jüpiter olamaz demiş. L bu da dursun. L yapısı Güneş sistemi ise L yapısı Güneş sistemi ise demiş. Bu Güneş sistemi ise G ise. L yapısı çok sayıda N yapısı <clears throat> evet olabilir. Çünkü bundan daha büyük onun içinde yer aldırabilir. Bu doğru oldu söylenebilir arkadaşlar. Doğru cevabımız D diyorum. <clears throat> Kayıt gitti.